Bereketi tecrübe edilmiş olan cüzdan duası. Ramazan-ı Şerif'in son günü sela ile ezan arasında uygulanacak. O yüzden bu videoyu şimdiden kaydedin. Araf suresi onuncu ayeti kerime. Ve lekad mekkennâküm fil ardı cealnâ lekum fîhâ meâiş. Doğrusu sizi yeryüzüne yerleştirdik ve orada size geçim vasıtaları verdik. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Sad suresi elli dördüncü ayet. İnne hâzâ le rizkuna mâ lehu min nefad. Muhakkak ki bu gerçekten bizim tükenmez rızkımızdır. Bu iki ayeti kerimeyi bir kağıda yazarak cüzdanınızın içerisine koyun. Bu cüzdanınızda kalsın. Birçok cüzdanı olanlar da hepsini ayrı ayrı uygulayabilirsiniz. Besmele çekip cüzdanınıza koyun. Seneye aynı tarihte yenisi yazılır. Ekranda bulunan bir ila beş arasındaki sayılardan bir tanesini seç. Bakalım senin nasibine hangi nasihat çıkacak? Eğer biri seçmişsen sen her şey kötüye gidiyor dersin. Belki de Allahu Teala senin için daha iyisini hazırlıyordur. Sen Rabbine güven. Eğer ikiyi seçmişsen sabret kardeşim. Kayanın içinden ağaç yetiştiren Allah Azze ve Celle senin de sıkıntılarını giderecektir elbet. Eğer üçü seçmişsen Rabbin gönlüne göre verecek. Senin çok çabaladığını ve çok yorulduğunu biliyor. Allahu Teala her imtihanın sonuna bir mükafat hazırlamıştır. Eğer dördü seçmişsen Rabbim düşersem sen kaldır beni. Kimsenin insafına bırakma beni. Kalbimi senden gelen sevinçle doldur. Eğer beşi seçmişsen Rabbim sen ol dersen her şey olur. Bazen akışına bırakmalı. Ya dua ile oluyor ya da zamanla son buluyor. Ramazan'da dört hasleti çok yapın. Selman-ı Farisi radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Şaban ayının son günü yaptığı bir sohbete göre konuşmasında şöyle buyurmuştur. O halde Ramazan'da dört hasleti çoğaltın. Bunların ikisiyle Rabbinizi memnun edersiniz. Razı edersiniz. Diğer ikisine de sizler muhtaçsınız. Rabbinizi kendisiyle razı edebileceğiniz iki haslet. La ilahe illallah kelime-i tevhidi ve çokça istiğfardır. Mutlaka onlarsız duramayacağınız diğer iki şey ise Allahu Teala'dan cenneti isteyip cehennemden ona sığınmanızdır.